Merhaba sevgili dostlar. Ahmet Baş Hakçı kanalından hepinize saygılar, sevgiler. Bugün benim hanım bize bakalım neler yapıyor. Evet Pülüm, ne yapıyorsun bize?
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün paşamın canı çiğ köfte çekti. Ona çiğ köfte yapıyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ne zamana hazır olur yeriz?
Şimdi bir 5 dakika sonra hazır olur. Şimdi çiğ köftemizin malzemesini, ana malzemeyi hazırladık. Ne yaptık?
Evet.
Zaten çiğ köfteyi herkes biliyor. Yani hemen hemen herkes bunu yapar. Bu bir tarif değil yani. Tüm ev hanımları çiğ köftenin nasıl yapıldığını bilir. Mercimek haşladım. Bir su bardağı mercimek. Pardon, 2 su bardağı mercimek, bir su bardağı ince kısırlık bulgur. Onu haşladım, pişirdim kısık ateşte. O burada hazır. O şimdi burada soğuyana kadar ben de soğanını az bir yağla kavuracağım, soteleyeceğim salçasıyla beraber. İçine dökeceğiz. Hep beraber yapalım. Siz de görün. Şimdi soğanını ince ince kıyıyorum. Dediğim gibi yani tarif değildir. Bunu ev hanımlarımız yapıyor. Her ev hanımı bunu bilir.
Herkesi kolaylıkla yapabileceği ucuz, maliyetsiz bir meze.
Kolaylıkla, evet. Evet. Biz bunu çok seviyoruz. Çünkü bu hafif oluyor. Öyle bir çok ağır bir malzeme yok içine. Bulgur, bir de mercimek. Ondan sonra yanında işte kuru soğanı, maydanozu, ondan
Evet. Biz de zaten her şey bahçeden.
hemen hemen bahçede.
Efendim, maydanoz bahçeden, limon bahçeden. Efendim, marullar bahçeden. Değil mi aşkım?
Evet.
<laughs> Başka bahçeden olan ne var? Soğan, bir soğan bahçeden değil galiba. <laughs>
O da artık bahçeden olmaz. Soğan şeydenler, yetiştirenler de para kazanacaklar.
Aynen.
Zaten soğanını şimdi söteleyeceğim. Elimden geldiği kadar da ince kıymaya özen gösterdim. Söteleyeceğiz soğanımızı. Şimdi soğanımızı doğradık. Aygazımızı yakıyoruz. Ondan sonra aspiratörümüzü açalım, koku yapmasın. Şimdi bunu söteleyeceğim hemen. Bu şimdi burada sotelensin. Az bir tuz atacağım ona.
Sotelenmesine yardımcı olsun. Soğanını öldürsün. Şimdi birazcık karabiber. Ben sotelerken koyuyorum karabiberini.
Acı biber de koy.
Koyacağım. Karabiber koyuyorum.
Acısı bol olsun.
Ondan sonracığıma.
O bize kırmızı pul biber vardı ya almış. Ha o mu? Ha o çok güzel.
Bu çok şahane bir acı pul biber çıktı bu sene.
Ha o. Ondan koy koy. Bol bol koy.
Yani sanki böyle doğal aldık bunu, aldığımız zaman bu çok güzel çıktı.
Acılı olsun.
Hatta hepsini koyayım onu.
Ha, koy bakalım.
Hepsini koyayım onu. Bunu aldığımız yerden çocuk gerçekten dedi yani abla bu çok güzel dedi. Şimdi soğanımı soteliyorum. Sararacak, ölecek soğanlarımız.
Burada videoyu bir durduralım. Bir de yerken devam ederiz. Tamam.
Tamam.
Oo, benim pulim dizmeye başlamış köfteleri.
Evet. Şimdi köftemizi yapıyoruz. Her aşamayı yaptık. Tabii video uzun olmasın, sıkılmayın diye yani çok şey etmedik, göstermedik yani her aşamayı tek tek. Şimdi köftemizi elimizle yuvarlıyoruz. Marulların üstüne koyuyoruz. Bunun da şeyi yerken güzelliği o yani.
Çok güzel görünüyorlar. Sabırsızlanıyorum.
Evet.
Açayım sana bir çiğ köfte salonu Rize'de.
Vallahi açsan olur. Aslında elimin lezzetine güveniyorum. Elim çok lezzetli. <laughs> Yani yakınlarım söyler elin lezzetli, yemeklerin güzel oluyor.
Lahmacunu da güzel yapıyorsun.
Ondan sonra yani aslında tüm kadınlar güzel yemek yapar. Yeter ki malzemen olsun. Malzeme olduktan sonra her kadın yemeğini...
Bunun malzemesi bir şey değil ki. Bulgur, mercimek.
Yani bunun tabii ki malzemesi bir şey değil.
Bunu herkes yapabilir yani.
Ondan sonra şöyle.
Yemek de değil, meze.
Ben biraz böyle kuru sevmiyorum. Bazı mesela yediğimiz yerlerde biraz kuru kuru ediyorlar onu. Ben pek kuru sevmiyorum. Hafif böyle gevşek yapıyorum. Yerken şey olmasın diye. Evet. Paşamın çiğ köftesini hazırladım. Afiyet olsun aşkım sana.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Şimdi yiyeceksin. Tadı, tuzu nasıl oldu diye söyleyeceksin bana.
Evet. Puan vereceğiz değil mi?
Puan vereceksin bana. Evet.
Gerçekten. Her şey karar nasıl?
Buna puanlar yetmez.
Gerçek. <laughs> Ha. Afiyet olsun aşkım benim. Sen dersin de ben yapmaz mıyım sana?
Buna puanlar yetmez.
Afiyet olsun. Evet sevgili takipçilerimiz, çiğ köftemiz hazır. Ayranlarımızı da yaptık. Şimdi bize afiyet olsun. Sizlere de iyi seyirler.
Allah aşkına. Bu da senin.
Tamam. Teşekkür ederim. Evet. Biz şimdi çiğ köftelerimizi yiyelim. Eşimin elinden, eşim hazırladı.
Ben sadece marulun içine koydum. <laughs>
Olsun, marulun içine koydun ya. Evet sevgili takipçilerimiz, biz devam edelim çiğ köftemizi, çiğ köfte diyorum. Mercimek köftemizi yemeye. Aklım çiğ köfteye gitti.
Çiğ köfte de zaten. Çiğ köfte de bunun gibi yapılıyor. Azıcık mercimek katmışsın ona. İlk başta da çiğ köfte diye zaten söze girmiştin.
Öyle mi?
<laughs> Sen şaşırdın. Mercimek köfte, çiğ köfte.
Olsun, mercimek köftesi, çiğ köftesi şaşırdım.
Aynı, hemen hemen aynı.
Evet.
Yapılışı da aynı. Şey de aynı. Az mercimek katıyorsun ona o. Evet. Sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere başka videolarda. Saygılar, esenlikler diliyorum.